Ölü toprağı, Fenerbahçe camiasının içindeki sorunlar diyor. Dün adam basın toplantısında Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı olmuş kişi basın toplantısında diyor ki tek idman yapmışlar Portekiz'de, kamp iyi geçmemiş. Habercilik adı altında ne yapılıyor biliyor musun? İdman programı paylaşılıyor ve şey deniyor. Ee, bakın çift idman yapılmış. Hani adam bir hedef gösteriyor. Bakın bunlar var bu kulüpte sıkıntılar diye. Tam olarak basın toplantısı biter bitmez onunla karşılıyor. Yani evet, Fenerbahçe Başkanı'na işte o dönem çalışan antrenörler, işte idari menajerler yanlış bilgi vermiş, yanlış konuşuyor diyor Fenerbahçe Başkanı. Ona karşılık ortaya antrenman programı koyuyor. Ve buna tepki gösterenlere de kim cevap veriyor biliyor musun abi? Sosyal medyada o troll çetelerinin yıllarca başında olmuş bir adam çat çut saldırıyor. Ya bunları işte anlatıyor başkan. Camianın içinde böyle çürümüş yerler var, böyle problemli yerler var.